Anton Çehov'un kısa oyunlarından Bir Evlenme Teklifi başlıyor.
Vay vay vay, bakın kim gelmiş. İvan Vasilyeviç. Bu ne sürpriz koca adam. Nasılsın?
<laughs> E, fena değil. Ya siz?
İyi idare edip gidiyoruz. Lütfen oturun. Biliyor musunuz? Komşularınızı unuttunuz aziz dostum. Görüşmeyeli çok oldu. Niye bugün resmisiniz böyle? Frak eldiven falan filan. Cenaze mi var oğlum? Yoksa bir yere mi gidiyorsun?
<laughs> Ya hiçbir yere. Yani buraya gidiyorum. Ya, ya şey geldim. Ya sadece sizi görmeye geldim Aziz Stepan Stepanoviç.
E, öyleyse niye resmi kocamış oğlum? Şimdi yılbaşı da değil ki falan filan.
<laughs> Şey yani onun gibi bir şey. Ya buraya Aziz Stepan Stepanoviç sizi bir rica için rahatsız etmeye geldim. Ya birkaç defa yahut çok kere hatta daha fazla ya sizden yardım istirham etmiş ve yardımınıza nail olmak ya nasıl desem şerefini bahşetmiştiniz. Yani şey ihsan etmiştiniz. Evet özür dilerim. Her şeyi karıştırdım birbirine. Ya bir bardak su lütfeder misiniz Aziz Stepan Stepanoviç?
Hmm, para isteyecek, havasını alır. Size nasıl yardımcı olabilirim aziz dostum?
<laughs> Evet bakın azizim Stepaniç ya, affedersiniz yani Stepan Azizimoviç yani. Hayır her şeyi karıştırıyorum. Ya gördüğünüz üzere ya sözün kısası bana yardım edebilecek tek insan sizsiniz. Tabii buna layık değilim. Ya üstelik sizden bunu beklemeye hakkım da yok ve bunlara da.
E, lafı dolaştırıp durmayın. Açıkça atın ortaya canım.
<laughs> Bir dakika yani şimdi derhal. Ya gerçek şu ki buraya elini istemeye geldim. Yani kızınız Natalya Stepanovna'nın ben ben onunla evlenmek istiyorum.
Hey Allah'ım! İvan Vasilyeviç, bir daha söyleyin bakayım.
Kızınızın desli izdivacını.
Siz, siz, siz harikasınız. Memnun oldum, mutlu oldum, bahtiyar oldum. Gel, gerçekten. Senelerdir hep bunu düşünürdüm. Nihayet rüyalarım hakikat oldu. <laughs> Ve bilirsiniz, ben size hep kendi oğlum gözüyle bakardım. Allah ikinize de huzur, saadet ihsan etsin. Hep bunu istedim. E, hay Allah, e, niye böyle aptallaştım? Çünkü sevinçten ne yapacağımı şaşırdım. Evet şaşırdım. Bütün kalbimle. Ben gidip Natalie'yi getireyim.
<laughs> Azizim Stepan Stepanoviç, acaba kabul eder mi dersiniz?
Ee, ne demek? Elbette eski dostum. Sizin için deli oluyor. Ey Allah'ım, ben şimdi dönerim.
Ya Allah Allah, ne oluyor bana? Sanki sınava gireceğim. Ya önemli olan aklımı başıma toplayıp bu fikre razı etmek kendimi. Eğer gerçekten durmadan düşünür, tereddüt eder, inceler, sık dokursam, ideal veya gerçek aşkı beklersem ömrüm boyu evlenemem. Natalya Stepanovna mükemmel bir ev kadını. Çirkin sayılmaz. İyi bir tahsili de var. Canım tam evlenecek çağdayım. Yaş otuz beş. Kritik bir yaş. Artık durup oturmalı, düzenli bir hayat sürdürmeliyim. Ayrıca durmadan çarpıntılara uğruyorum. Sinirlerim berbat. Hemen heyecanlanıyorum. Buyurun bakalım. İşte dudaklarım titriyor. Gözüm seyiriyor. En korkuncu da geceler. Uykum. Efendi efendi yatağa girerim. Tam uyuyacağım, birden içime bir şey düşer. İlkin başım zonklar. Sonra omuzlarım sızlar. Deli gibi yataktan fırlayıp bunlardan kurtulmaya çalışırım. Sonra tekrar yatağa uzanır, tekrar uyumayı denerim. Ama ne mümkün. Hemen içime gene bir şey düşer. Ve böylece belki yirmi belki de...
İvan Vasilyeviç, e yalnız siz varsınız. O- oysa babam içeri git bir tüccar gelecek cicilerini gösterecek dedi. Neyse, nasılsınız İvan Vasilyeviç?
<laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Aziz Natalya Stepanovna?
E, Giysilerimin kusuruna bakmayın. Öyle önlükle çıktım karşınıza ama e, nohut ayıklıyordum da. E, çoktandır görünmüyorsunuz. Aa, lütfen oturun. Bir şeyler yemek ister misiniz?
Hayır, teşekkür ederim. Yedim.
Anton Çehov'un kısa oyunlarından Bir Evlenme Teklifi devam edecek. Arkası yarın.